Şafak abinin <laughs> yayın adını şey yap. Şafak ya, yarım saatte Şafak Sezer'in kariyerini bitirmiş. Hadi göster babayı. Babaya bir alkış. Ne?
Nereye gidiyoruz kardeşim?
Abi boş ver abi gel.
Siktir et abi, sen de gidiyoruz abi. Nereye gidersek oraya gidiyoruz. Gel. <laughs> Neyse gel. Sonra söyleyeceğim sana.
Ya bir şey çekip geliyoruz baba.
Diyap. Ne yapıyorsun lan? Şafak abi nereden tanıyorsun oğlum sen?
Yakınım bayağı. Ben şimdi reklam görüşmesinden çıktık.
Allah. Bu benim kardeşim abi ya. Ha.
Abi burada eşyalar vardı burada.
Ha.
Nerede onlar?
Hadi gel, canlı yayındayız ha.
Abi bir tane versene, bir poşet lazım ya.
Tamam.
<laughs> Arak 15, 1,5-2 saat.
Yemeğin yok, yemeğin bir yere kaybolma.
Tamam. Aldım bunu.
Ha tamam, okey.
Emirhan hadi. Taksi nerede taksi?
Tamam.
Oğlum bir daha yayın donarsa sikerim o yayını. Bir daha kick açmam ha, söyleyeyim sana.
Uf. Dostum YouTube'a falan geçelim o zaman madem.
Emirhan bin aracına.
Ne haber abicim? Sağ ol, sen nasılsın? Bak bot görüyor musun?
Şunu koyabilir miyim?
Ver abi.
Bot Şafak abi. Ne işin var oğlum senin burada?
Kardeşim ne yapıyorsun, iyi misin?
İyi abi, sen nasılsın?
İyiyim, gel gel.
Bak bunlar hep bot.
İbo gel buraya hemen.
Gel abi gel.
Çek hadi çek. Tamam hadi dikkat et, yavaş araba çarpmasın, hadi görüşürüz sen de.
Görüşürüz abi.
Şafak abi geç.
Emirhan abi.
Arabanı açarım ben seni abi.
Kardeşim sana da.
Şimdi başladık mı?
Yok abi daha <laughs> açmadık. Geç bol, sen öne geç. Baba selamünaleyküm.
Bu benim mi bu mikrofon?
Abi onlar bizle alakalı değil. Bizimki burada abi. Bak bu telefonla.
Abi onun canları.
<laughs>
Bunlar peki bunlar?
Onlar bir de kumpas kurulmuş herhalde abi, bilmiyorum.
Şey.
Şimdi canlı yayın derken şimdi canlı yayına giriyor muyuz peki?
Nişan.
Canlı yayın mı?
Telefon.
Göstereceğim abi sana.
Ulan ben.
Nişantaşı mı yazayım Emirhan?
Nişantaşı yaz. Ben de konum vardı, onu nasıl açacağız benim telefonda?
Allah senin belanı vermesin. Nişantaşı'nın neresi?
Vallahi bilmiyorum ki.
Ebo senin şey hesabına baksınlar.
Şafak abi bir Mercedesler, Audi'ler yok ama.
Ha Kick'ten.
Ne demek?
Al ben sana açarım.
Instagram mı?
Öyle bir platform.
Abi Instagram'dan
Kick diye bir platform abi.
ver, ben açayım abi. Çalmıyor abi telefon.
Bir dakika.
Onu altı alıp bir şeye konum iletebiliyoruz mu?
Hayır.
Gider.
10 saniye gitse olmaz mı?
Kit var mı sende kit?
Nerede? Tamam sen şey yazsana.
Kick.
Nişantaşı yazsana İbo.
Kick diye bir şey var mı? Kick.
Ne Nişantaşı yazdım kanka, git.
Düz mü?
Kick program.
Yayın programı.
Yayın programı.
Emirhan'ın storiesine baksana abi, linke tıklasın git.
Emirhan'ın storiesi var ya, Çakal'ın storiesinde var.
Düz git kanka.
Aa, dur o zaman Sudem arayayım bir dakika dur. Bir dakika dur, onun bir şey yok.
İzlemesi için diyorsun değil mi abi sen?
Evet, Sudem girsin, annesine girsin.
Miyav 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 miyav.
Abi tarifeyi açıyorum ama bozmaz değil mi?
Hop.
Aç Polat versin işte.
Oğlum.
Alo.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Kick.
Var mı kick?
Açtım abi.
Kick. Kick miydi?
Kick. Ver ben söyleyeyim abi istersen.
Kick var mıydı kick?
Emirhan'ın Instagram storiesine baksın, tıklasın.
Emirhan'ın Instagram'ına bak, storiesini tıkla oraya. Tıkla. Bak şimdi. Evet.
Şafak abi ne yapıyor lan Emirhan, anladın mı sen? Devam et, tamam devam et. Taksi sen fazla bize konuşma.
Ha, ben var mıyım? Hadi, hadi tamam, anneni izlet hadi. Hadi şimdi başlıyoruz.
<laughs> Evdekiler izlemeden olmuyor mu abi?
Başladık. Girdik mi?
Ne yapıyorsun abi, nasılsın?
Teşekkür ederim.
Çok yakışıklısın yine.
Eve de söyleyelim dedik, ayıp olmasın çünkü <laughs> eşim artık bu sosyal platformlara bilmem hızına yetişemiyor.
Ha.
Nereye çıkıyorsan söyle diyorlar. Ben kardeşimi gördüğüm için, seni gördüğüm için geldim. Vallahi normalde sokağa çıkmıyorum hele bu havalarda.
Niye abi?
Yani bilmiyorum hani çıkmıyorum. Ev daha rahat geliyor bana. Bu koltuklardan ve garip bir sürüşten sonra.
<laughs> Abi sabahtan beri debriyaj sesi geliyor ya bunu.
Kardeşim.
Abi ne yapayım ya? Ben...
Taksimetre çift tarifi olmasın kardeşim. Şimdi taksi dünyasına ayıp olmasın yani hani.
Dur abi burayı buradan kapatıyormuşuz.
Aa.
Ne kadar yazacağını ben merak ettiğim için hep açıyorum o yüzden.
Aç kardeşim, fark etmiyor. Zaten yapım şirketi ödüyor onu.
Abi yapım şirketi yalnız bize bir otomatik taksi ayarlayamadı.
Bu ne? Manuel mi?
<laughs> Manuel.
<laughs> Sabahtan beri
Abi işte bak şimdi şikayet edildi diyordu ki bak ondan sonra da anladın mı Ebo bak bak. <laughs> Ben bilmezdim çakal. Bak ben
ben
Değil mi?
sana söyleyeyim.
bilseydim. <laughs> Bu ne manuel mi?
Yok abi derdim, iptal et derdim.
Sen şimdi yokuşu çıkarken izle abi. Sadece sesi izle, tamam mı?
Abi karın tokluğuna çalışıyoruz. Nasıl olacak bilmiyorum ya. Sinema sektörü böyleymiş ama galiba.
Öyle öyle biraderim.
Değil mi?
Dövmeleri sildir. Ben sana söyleyeyim.
Abi çok var ya. Nasıl olacak o iş?
<laughs> Makara döküyorum.
Abi ne diyorsun? Olur mu bundan ya?
Çakaldan olmaz olur mu ya? Nasıl olmasın ya?
Ya abi samimi ama bak sen samimi değilsin.
Bak bir şey söyleyeyim. Bir şey
Abi aynen.
Kamerayı kapat, samimi olsun.
abi vallahi bir şey söyleyeyim.
Söyle abi.
Ayıp ediyorsun lan ben ne?
Abi biraz gömdü ama yani.
Bak bir şey diyeceğim sana.
Evet.
Demin gelirken afişlerine baktım. John Depp ya. Vallahi billahi artık nasıl bir şey yapmışlarsa sana kontrast şeyde
Anladım.
Ya diyorsun ki ben afişte farklıyım,
afişte.
Evet.
burada farklı mıyım abi normalde gerçekten?
Afişte farklısın biliyor musun? Orada tam John Depp'sin yani.
<laughs>
Vallahi Allah.
Vallahi diyorum bak. Burada Emirhan yani çakal, çakal, çakal.
Çakal yani. Çakal. <laughs> Abi senin film de çıktı.
Benim film çıktı.
Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Fena değil.
Daha izleyemedim.
Fena değil.
Yalan söylemeyeyim. Gideceğim izleyeceğim ama.
Sen galaya geldin, şey yaptın, canlı yayın alıp kaçtın klasik.
Abi 3 saat Emirhan bana dedi ki canlı yayın açıp çıkmamız lazım.
Oğlum bana bak yeri meri tarif etmiyorsun değil mi? Nereye gidiyoruz biz?
U al U U. U al.
Oğlum bir yere gidildi de yoğun bakıma kaldırılmıyor lan, yokuş çıkamadı bu. Ben şimdi anlamadım ben.
Abi anlamadım ki.
Köprünün oraya niye girdin?
Hayır soldan çıkacak abi şimdi. Şuradan sol.
Ha, oğlum kayarız ha, dikkat et. Kış lastiği var mı arabada?
Yok ya.
Allah'ım!
<laughs>
Hemen öbür tarafta başka bir gruba katılıyorum diye. Burada açılmıyor bak.
<laughs> Abi şey kaçmayalım diye taksiden. Parayı ödeyip kaçmayalım diye kapatıyorlar bir tane kapıyı.
Sen var mısın filmde? Yok değil mi?
Ben yokum abi. Benim ben garibanın.
Abi çağırdım bir şey değil mi?
Bak 10 kere konum attım sırf 2 saat gösteriyor konum diye gelmedi biliyor musun?
Ben hazır değilim ama abi. Kendimi hazır hissetmiyorum. Ne
Ama
Ayıp.
yapayım?
yapımcımız yeni ganyotçu diye bu için. Olabilir yani.
Ha benden mi? Ganyotçu mu? Ganyotçuya mı yakıştırdılar beni? Ganyotçu hangisiydi lan Emirhan?
Yanan.
Oğlum şeyi ya
Yanan yanan.
Serkan abiyleydim geçen gün.
böyle her yerinde bir şey olan vardı ya.
Çiko'yla.
O mu? O mu Ganyotçu?
Yok Çiko şey Ganyoçu.
Aa, Ganyotçu fena ya. Abi sen mi yazdın senaryoyu?
Evet.
Harbiden sen yazdın abi ya.
Evet evet.
Bir anlatsana abi ya. O bence gelmiş ki benim kardeşim mesela hasta.
Abi şöyle onun altyapısı şöyle başlıyor açıkçası Ebo.
Hasta sana.
Benim kayınbiraderim
Dinliyorum abi.
Telefonu versene bana, buradan konuma bakayım.
böyle evde karaoke
Al.
Benim telefon şarjı yok ki.
yapmayı falan çok seviyor.
Hı hı.
Böyle başlıyor hikaye.
Karaoke yaparken.
Ya karaoke yapan işte bir iki oturduğumuz yerde dediler ki ya burada kumarhane mumarhane de yapıyorlar diye.
Hı hı.
Ulan dedik evi filmcilere kiraya veren adamı bizim çünkü kaldığımız sitede de filmcilere kiraya veriliyordu ev.
Hı hı.
Öyle aklımızdan geçerken biri ölse ya ceset taşısak diye başladı hikaye.
Maşallah çok iyi abi.
Sonra bir yazım grubu kurduk. Onlarla beraber hareket ettik. Birkaç tane dergiden abimizi çağırdık. Sonra illegal kumarhane yapan ekibi getirdik.
Hı hı.
Adam nasıl barbut atılır, nasıl kağıt tutulur bilmiyoruz yani. Yani çok girip çıkmadığımız için. Fena da olmadı yani hani.
Abi bir şey varmış galiba. Bir oyuncuyu çağırmışlar, bir abimizi çağırmışlar sırf bir gün oynasın diye. Adam bayağı iyi olunca hep oynanması istenmiş. Var mı öyle bir durum?
Kolpaçino'da mı?
Ha, Kolpaçino'da.
İlkinde mi?
Ha galiba öyle bir şeydi. Öyle bir duymadım.
Kaçında var abi? Bir iki değilse ikincisidir. Sen böyle bir şey var mı? Böyle hikaye doğru mu?
Şöyle ilkinde oyuncuların çoğuna teklifte bulunduk. Kimse kabul etmedi.
Normal oyunculara.
Hiç kimse oynamadı yani. Ondan sonra zaten Serkan gel, Bekir gel oldular.
Vay be. Görüyor musun Emirhan?
Tabii sonradan değere bindi.
Çoğu kabul etmedi yani. Hani işimiz var, gelemiyoruz.
Sen Kolpaçino'dan önce ünlü değildin değil mi abi?
Senaryoyu beğenmedik. Ben oynamak istemiyorum.
Kolpaçino'dan önce ünlü müydün? Gerçi ünlüydün lan.
Ondan önce Kutsal var, Hababam var, Maskeli Beşler var.
Nasıl? Aman akım kutsal da doğru. Çok özür dilerim abi.
Oğlum sen de var ya İbo.
Çok özür dilerim abi. Çok özür dilerim. Bizim cahilliğime ver. Vay be. En çok Emirhan'ı seviyorsun benim abi. Delikanlı gibi. Ah, ahiret sorusu.
Emirhan'ı çok sevdim. Çok kral bir çocuk. Hiçbir zaman beni ezmedi, bozmadı da.
Eyvallah abi.
Sen var ya senin ben.
<laughs>
Bir şey diyeceğim ama neyse yayını kapatalım. Öyle Kolpaçino
<laughs> Abi hani söyleyebileceğin en kötü şeyleri hep o söylüyor abi.
akrabalarım var ya bunların vallahi.
Aa, Berdan Mardini nerede ya? Keşke Berdan Mardini burada olsaydı ya.
Ya Türkiye'nin gelmiş geçmiş en garip sanatçısı Berdan Mardini.
<laughs> Ya çok değişik. İsim, soy isim, her şey değişik ya. Hiç sanatçı profiline uymuyor yani Berdan abi.
Ben bence bak hani futbolcu hani gördüğün zaman diyorsun ya bu kim ya? Hani futbolcu olması lazım ha. Berdan Mardini. <laughs> Orta saha oyuncumuz değil mi bak mesela hani. Yani herifin bir anda böyle senden çocuğum olsun diye çıkması bana bir garip geliyor abi. Bu da garip bir şarkı da belden aşağı.
Ben... <laughs> Nasıl sen?
Aman aman güzel.
Doğru. Aynen abi doğru söylüyorsun. Ben aman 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 bilmiyorum.
Oğlum erkek erkeğe bakıp senden çocuğum olsun şarkısı nasıl söylersin yani hani?
<laughs>
Anladın mı?
Sen bana geçen ne dedin? En ne Kürt dedin Berdan Mardini için?
He?
Dedin ya. En değişik Kürt mü dedin? Bir şey dedin de bana hatırlamıyorum ya. Makarasını yapıyorduk ya.
Metroseksüel kültürü değil mi? Abi böyle bir şey yok. Ben Berdan'ın mesela komşusuyum. Her sene değişiyor. Bak her sene.
Kombinleri. Bir ara pes pembe giydi değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Ondan demiyorum oğlum.
Sağdan gir.
Her sene değişiyor. Beyaz gibi saçlar oldu bir ara.
Şeyi göremiyorum Bolt.
Aynen.
Serbest.
Aynen.
Dur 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 buradan az daha dur.
<laughs>
Böyle taksici kim yolcu tarif ediyor amına koyayım ya.
Bu zamana kadar evet tam. Abi bir de bunlara vururuz bak ben sana.
Gir gir gir. Gir devam et.
Gireceğim de dur.
Ama çakal.
<laughs>
<laughs>
Vay be abi. Emirhan ne hissediyorsun Şafak abiyle oturunca? Ben Şafak abiyle Oğlum
Hadi be.
Emirhan yarın Türkiye yerinden oynayabilir yani.
dur. Git önden gir. Ya da hiç yaprak bile kıpırdamayabilir.
Aya.
Ya da hiç yaprak bile kıpırdamayabilir.
Abi kafayı yiyeceğim şimdi.
Ben öyle olacağını tahmin etmiyorum. Emirhan'ı seyirci çok sevecek. Bak göreceksiniz.
Abi sen izledin mi filmi bu arada?
Öyle mi diyorsun abi?
Filmi bana izlettiler. Filmin enteresan olmuş.
Ne diyorsun?
Yani sen sinemaya hoş geldin kardeşim.
Eyvallah abi. Vallahi ben de sevdim biliyor musun?
Ama mesela biraz böyle yurt dışı maceralarım falan var. Benden sana bir arkadaş tavsiyesi ya da büyük tavsiyesi. Gittiğin yerlerde hani gezip tozup böyle garip garip fotoğraflar veriyorsun.
Soldan.
Şey gidip şapkaya, otoboka para veriyorsun. Şey ayakkabıya ona buna.
Hı hı.
Bence biraz böyle kendini sıkıp oradaki o aktör şeylerinin kurslarına gitmeni tavsiye ederim çünkü yani bu işe başladıysan çünkü sana bu şeyin dışında, müzik dışında sana bir kapı açıldı. Bence bu kapı kapanmayacak. Bak göreceksin. Şafak dedi dersin.
Vay be.
Sonra da ben bu mesleği
Hadi hayırlısı bakalım. Şafak abi de böyle diyorsa.
Kim abi?
ben sana lan seninle iş yapacağız. Dur.
Yok abi ya.
Vallahi yapacağız ya.
Yemin et.
Vallahi.
Ananı sikeyim ineceğim şimdi saksı çekeceğim adama. Zor tutuyorum kendimi ya.
Soldan mı sağdan mı?
Sağdan. Manyak manyak. Abi benim sen birden çok sevmeye başladın beni ya. Ben biliyorum sen beni çok seviyorsun.
Ebo senden her türlü olur. Çünkü komedide ya zayıf olacaksın ya şişman. Sen zaten zayıf kanalısın.
Hı.
Geçmiş olsun.
Değil mi abi?
Tabii.
Ne abi film mi çekeyim? Polat abi benim sosyal medya etkileşimlerini gördüm. Bana direkt diyor gel sana film yapacağız. Abi dur dedim ya. Beni başka dolandırıcıya gideyim ya dedim Polat abi.
Ya Polat 10 yıldır bana da iş yapacağız diyor. En son yaptı ama yani işte 10 yıl bir süre zaten meslekte de bir 10 yıl vermen lazım yani. Hani. Şimdi bir de bu sosyal medya, sosyal platform, sosyal alanlar falan filan bunlar hani böyle başka bir şeyle yani sanki uzaylıymış gibi görülüyor ya.
Ha. Evet. Hı hı.
Halbuki aynı işe, aynı meslekteki yere, sektöre hizmet eden bir yer orası da.
Tabii. Evet.
Yeter ki şu olsun yani hani sen bilet alınıp satın alınan insan haline gel.
Ama abi o da şeye döndü. Üyelik al izle muhabbetine döndü biraz daha. Doğru mu abi?
Evet, evet. Sinemada bakın senin üyeliğin gibi Yani seyircinin seni tercih etmesi kadar güzel olan başka bir şey olamaz. Çünkü bunun için, bu meslek için aç kalıyorsun,
Evet.
Hı hı.
cefa çekiyorsun, sefa sürüyorsun, sonra vefa gösteriyorsun.
Evet.
Ya ne oluyor amına, doğru söylüyorsun abi vallahi.
Anladın mı abi?
Doğru söylüyor vallahi abi.
Evet abi.
Ya abi set ortamında harbi insanlar...
Bu arada böbrek taşı düşürüyordu galiba arkada.
Var mı? <laughs>
Ne oluyor öyle bilmiyorum.
<laughs> Abi peki seyircinin bu kadar azalmasının sebeplerinden biri en büyük internet ortamına çok yayılması değil mi?
Abi şöyle, seyircin şu telefona 20 dakika uzak, yani 20 dakika uzak kalamıyor telefondan.
Şey. Evet.
Seyircine sen 5 dakikanın içerisinde aşkı, 5 dakikanın içerisinde komediyi, 5 dakikanın içerisinde dramayı vermek zorundasın.
Dramayı.
Eski tahammül edemeyen bir seyirciye sahipsin şu anda. Eski seyircinin daha şeydi, tahammüllüydü, sinemayı çok seviyordu. Şimdi eğlence alanları çoğaldı.
Hı hı.
Telefon, sinema, televizyon, işte telefonun içerisindeki bir sürü sana sunduğu menü.
Aynen.
TikTok. Bence abi bunun en büyük başta sebeplerinden biri TikTok.
Tabii anladın mı abi?
Çünkü o 15 saniye var ya, o 15 saniye muhabbeti. O 15 saniyeden sonra insanların herkes dikkat dağınıklığı bozukluğu hastalığına sahip bence.
Tabii. Abi ben mesela evde film izliyorken
Bir tane kadın gördüm ben, özür dilerim lafını kestim. TikTok'ta bak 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 falan böyle gece 3.30'da. Hakikaten diyorum bak yani.
Yapan var abi.
Yani senin bak senin yaşadığın zaman öyle bir zaman ki
Yayını bak,
yayını izle bak.
geçen TikTok'ta şeyi gördüm ya.
yayını izliyor.
Ne derler onun adına?
Gel gel, Şafak abi konuşuyor. Evet abi.
Ya pardon, sosyal platformda şeyi gördüm. Kayseri'nin yağlamalı bir şeyle işte yenilebilir iç çamaşırı. Yani bak iç çamaşırı yenilebilir yani.
Nasıl yani?
Kadın iç çamaşırını yenilebilir hale getiriyor.
Yemek yani yemek.
Ya alıyorsun, satın alıyorsun, yiyorsun.
Abi senin keşfetin, sen ne takip ediyorsun?
Yağlama tadında.
Ne biçim keşfetin var senin ya? Bu ne amına koyayım?
Oğlum duymadınız mı? Kayseri'nin yağlaması bak.
Abi bizim algoritma biraz değişik ama.
Ben de öyle şeyler, bende gayet.
Çakal, çakal nerede çıkmışsa bu, bunun bir de Kayseri versiyonu yapmışlar. Konya versiyonu çıkacak, bilmem ne versiyonu çıkacak.
Abi ben en son şeyi görmüştüm. Denize girince eriyen şort yırtılıyor. Onu Ebo'ya almayı düşünüyordum bir videoda.
Ebo'da ne var? Kuru göt amına koyayım. Ne yapacaksın Ebo'yu?
Ne yapacaksın bunun götünü kanka sen tam olarak? Kime göstereceğim benim götümü? Söyle ben açayım sana göstereyim oğlum. Ben çekinmem etmem öyle şeylerden.
Oğlum benim Instagram zaten bir tek onun üzerine dönüyor yani.
Affedersin.
O arkayla ön.
Çıplaklık.
Yok erkekte yok, kadında.
Kadında.
Abi bence senin keşfetin biraz sıkıntılı gibi ya. <laughs> Yenge de izliyor işte şimdi.
Oğlum benim keşfetim ne yapayım? Oğlum ben gidiyorum.
Bende hiç öyle şeyler yok.
Bana şeyi tarif et ama Ebo yolu.
Normal bir tane şeye giriyorsun. Soldan mı diyor?
Nişantaşı oğlum, düz git işte ya.
Tamam.
Evet abi dinliyoruz.
Bir tane mesela bir tane normal hesaba bak, muhakkak onlardan birine rastlıyorsun yani, çıkıyor karşına.
Chat, Şafak abi bir şeyler söylüyor. Doğru mu? Şimdi bakalım göreceğiz abi. Bence senin bak şimdi ben bir tane örnek veriyorum. Affedersin. Pornografik bir şey beğenirsem benim bundan sonra keşfetim hep böyle oluyor. Ama ben normal benim keşfetimde bir cami var. Doğa var. Bir de travel var, gezme var.
Bakalım.
O sırada bana attıkları gibi.
Gel açayım. Bak doğru diyor. Bak herkes doğru diyor. Bak. Ha, Şafak abi doğru diyorlar galiba.
Şafak abi de oluyor.
Oğlum bak.
Delirmiş diyorum insanlar yani. Sadece bununla bunu yaptırıyorlar. Başka. Oğlum benim anlamadığım olay yani gidip bir şeyini bıraktın, içindeki bütün pisliği bıraktığın yere niye bu kadar ikram ya? Ben anlamadım bu işi yani. Ya eline yüzüne bir şeyler yaptırıyorsan yaptır.
Ha.
Çakalın şimdi 5 sene sonra göz üstündeki şeyler gelecek aşağı doğru deri.
Emirhan kusacağız.
Göz kapağı.
Adam kusacak. Kafası sürekli bir öne gidiyor bir arkaya geliyor kardeşim. Güzel sürsene şu arabayı ya abi, özür dilerim.
Oğlum.
Oğlum filmi de mi böyle çektim? Ben anlamadım arkadaş yani.
<laughs>
Eğer böyleyse bak dün izlediğim garip bir şeydi ben 2 gün önce.
Abi ne yapayım gözünü sevdiğim manuel araba vermişler. Ben kaç senedir manuel araba sürmüyorum ya.
Sevgili Emirhan Bey, ağlarken neler hissettiniz? Nasıl bir şey aldınız takviye, oyuncu takviyesi?
Ha.
Abi ilk başta şey sürüyordum. Vicks sürüyordum.
Aha.
Sonrasında Tuğba Ünsal geldi bana dedi ki işte sadece gerçek oyuncular işte kendileri ağlayabilir falan. Ben büyük gaza geldim orada.
Hı hı.
Sonra yönetmenime dedim, hocam dedim ben hiçbir şekilde Vicks istemiyorum, şey istemiyorum, kendim alacağım. Baba sahnesinde full kendim ağladım.
Belli zaten bok gibi ağlamışsın.
Babanı kim oynuyordu?
Diren Polatoğulları.
Gel gel.
Kim?
Diren Polatoğulları. Şey
Dilan Polat sandım, aklım çıktı.
Hı.
yok abi, şeyde bir abimiz vardı ya,
Evet evet tanıyorum abi.
Polat abinin doğum gününde.
Evet evet.
Hatırlıyor musun?
Esmer.
Esmer o. O oynuyordu.
Baya şey.
Annemi Gonca Vuslateri oynuyor.
Aha. Baya bir yıldızlar geçidi var.
Var var. Güzel yani kas.
Beğendin mi afişleri? Var mı afiş? Gösterdin mi hiç yoldayken?
Aa bak karşıda var bak.
Aa.
Ha bak göstersene bir tanesi.
Gidiyor gidiyor.
Gösterdik hepsini.
Aa gidiyor gidiyor gidiyor, göster göster. Oğlum
Gitti
O abi gitti
Polat'a para
be abi.
nereye?
veriyor, göster de.
Söylüyoruz abi hepsini.
Polat abi güzel para harcamış filme he.
Aa güzel canlı var.
Vallahi inşallah tutar film.
Çıkar şimdi.
Yoksa Polat abi var ya sana var ya o parayı senden çıkarır gibime geliyor Emirhan. Ne diyorsun?
Eski sinemacılar da bana öyle diyorlar. Abi güzel yani para harcanmış.
<laughs>
Vallahi.
Yani bu işin sonuçta hani sosyal görsel alana şov yaptığın için sosyal platformda ve görsel alanda da parası güzel olması lazım. Onun da hakkını veriyor yani. Bak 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 göster göster
Vallahi yok.
Gösterdim,
göster.
Gösterdi abi,
Çekti çekti abi.
gösterdim, gösterdim, gösterdim abi.
gösterdi sakin.
Düz mü?
Emirhan fark ettiysen sen hariç herkes çok seviniyor. Seni görünce. Kanka şuradan gireceğim bak sağdan.
Düz mü?
Nerede lan sağ? Ha bu sağdan.
Ha şöyle şöyle.
Aynen aynen pardon.
Şimdi buradan nereye gidiyoruz? Yürüyecek miyiz?
Yok abi yürümeyeceğiz.
Yürüme yapmayalım ya.
Abi şimdi
Yapalım mı?
Bilmiyorum, siz bilirsiniz yürüme yapalım mı?
Yaparız abi. Nişantaşı'nda yürürüz. Sana bir çay kahve ısmarlarız. Biz artık abi böyle bir hayata geçeceğiz yakında.
Ne? Hı hı.
Şimdi Emirhan'ın da sinema şeyleri çıkıyor ya.
böyle canlı yayında takılacağız abi.
Bunu mesela neydi? Optimum AVM işte
Optimum abi burada İstanbul'da paylaşacağımız böyle AVM listesi olacak. AVM AVM gezeceğiz canlı yayında aynı şekilde böyle.
Hı hı.
gideceğiz, insanlarla buluşacağız. Şimdi alıştırıyoruz kendimizi canlı yayın muhabbetine.
Aynen.
Arabaya binen oldu mu peki hiç sivillerden?
Oldu abi ya.
Bindi ya.
Kaç 6-7 kişi falan bindi. Full sabahtan beri geziyorum ben böyle.
Tamam. Kaç yaş grubu?
Abi hep 18-24.
18-24.
Biraz bir tık daha büyüğünü alsaydın ya. Biz o zaman ne olduk oğlum? Ben 55'teyim mi? Ben ineyim o zaman. Emekliyim ben.
Abi.
Sen bizim özel misafirimizsin abi.
Evet.
Special guest.
Special life, special life hayatlarımız.
Special guest. Abi biz ne zaman vlog çekeceğiz Şafak abiyle Emirhan?
Abi bence bir tane tatil yeri bulalım. Sen, ben, Bardin, Berdan Mardini,
<laughs> Bardın Mardini.
Bardan Mardin.
<laughs> Berdan Mardini, Ebo. Gidelim bir yerde tatil yapalım. Ne diyorsun?
Neresi ama? Ülke söyle bana.
Nereye istiyorsun? Emirhan düz
Sağdan İbo.
Sağdan.
Nişantaşı'na gidiyorsun oğlum. Geldik sen Nişantaşı'na. Aynen.
Baksana bir. Neresi? Sen mesela nere diyorsun?
Berdan Mardini'ye sorsan Kıbrıs.
Allah abi. Tayland olabilir.
Berdan'la.
<laughs> Tayland.
Olabilir evet. Olabilir. Tayland olabilir.
Metroseksüel kombinlerini de giyer.
Tayland olabilir. Tayland'da onu şey falan tanrı manrı zannederler yani sana söyleyeyim.
Bak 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 arabanın anasını sikti ya.
Abi pardon.
Bu taksi kimin?
Şeyleri AVM'leri ne zaman açıklayacaksınız diyorlar abi.
Nereye?
AVM'yi ne zaman açıklayacağız? Polat abiyi bekliyoruz. Arkadaşlar gidin Instagram'dan Polat Yağcı'yı darlayın. Bir de İban atın. Belki para da atar Polat abi öyle. <laughs> Şey.
Eli açıktır patronumuz, evet.
Gönlü Mert ha. Eli açık. <laughs> Gönlü Mert.
Bugün bakalım zamı konuşacağız. Ona göre çok izlenmesi lazım.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Biz de...
Kamerada nasılız biliyor musun benle sen? Bir sağa gidiyoruz, bir sola gidiyoruz. Bir sağa gidiyoruz, bir sola gidiyoruz.
<laughs> Abi ne yapayım gözünü seveyim ya.
Gerçekten hani Türk Şoförler Birliği'ne layık bir arkadaş geliyor. Haberiniz olsun. Benim çanak gitti.
Ay.
Abi manuel kullanabiliyor musun?
Ben mi?
Evet.
Ben araba sürmem ya. Ne yapacağım?
Abi işte ben de normalde hiç sürmem. Hep Ebo sürer. Bugün öyle oldu.
Ben Emirhan Bey'in valesiyim abi çünkü. Öyle öyle kodladı beni çünkü insanlara. Çakal.
Bir tane şarkı yaptım. Vale değil arabayı park ediyor Ebo diyor.
Siktir lan.
<laughs> Yemin ederim çok.
Sen çıkarabilir misin ki onu mesela? Onun kesitini paylaşsan kafanı koparırım senin.
Abi seveceksin ama şarkıyı.
<laughs>
Ulan bugün de ama şeyden dolayı trafik yok. İzliyor musunuz?
Kar. Şu an dondu yayın.
Sudan.
Tamam, gelir abi.
<laughs> Yayın.
Şeyi kanka şu an konuma bakmamız lazım yalnız.
Sen?
Tamam. Yayın tam ilk defa bu kadar donmuyor yazacaktım. Düz git Emirhan. Yayın dondu o sırada. <laughs>
Hayır, izliyor musun?
Demek ki oğlum olay senin telefondaymış bak. Turkcell ya oğlum <laughs> yeter artık ya.
Kanka yollar bozuk, bende değil ki sıkıntı, şuraya bak.
Oğlum iki tane kristalim vardı.
Geldi geldi yayın geldi.
İkisi de yere değiştirdi lan.
Abi uzun hava. Aa! Oğlum Şafak abi çok iyi uzun hava söylüyor lan.
Vallahi.
Abi Allah aşkına bir tane söyle ya.
Çakal'la bir tane şarkı yapalım. Çakal senin bana yaptığın bir tane şey vardı hani.
İmparatoriçe tatlım triliçe.
Ha. O gözlüklerle falan ketenperedeki şey falan acayip güzel tuttu ya.
Çok iyi oldu o ya abi.
Keşke Çakal'dan alsaydık şarkıyı abi.
Vallahi abi ben söyledim sana almadınız.
Abi bir tane uzun hava söyler misin ya?
Moruk şurada inip bir tane şey mi alsak ya?
Ne?
Buradan yürüyelim mi abi artık? Yürüye yürüye takılalım mı?
Protein tozları.
<laughs> Arabayı bırak.
Ha?
Sen yolu biliyor musun Emirhan?
Ben arkada ekip var, veririz onlara.
Sen yolu biliyor musun sen?
Ben yolu bakarız.
Arkada kim var?
He, ekip var. Arabayı almak taksici peşimizden geliyor. Taksiye bir şey olursa direkt parasını alayım diye.
<laughs> Protein tozları var burada.
Nerede?
Şurada yanında.
Ne yapacağız protein tozunu abi?
Ne bileyim abi, şurada yufka var, çok güzel. Yemek yediniz mi?
Sen aç mısın?
Ben açım, ben hiçbir şey yemedim.
Tamam.
Ben de açım vallahi.
O zaman size güzel bir yemek ısmarlayayım.
Oğlum yufka var şurada, çok güzel.
Yufka ne abi ya?
Şey, dürümcü. Acayip bir yer yani.
Ha. Ha öyle gidelim o zaman, tamam hadi.
Neresi ya abi?
Acayip bir yer.
Tamam çağır arkadan direkt inelim burada ya.
Dur o zaman şurada duralım.
Bir de tüp var önde, inşallah patlamaz.
Abi beni duyuyorsunuz mu ekip? Nasıl duyacaklar ki?
Takmadılar mı mikrofonu?
Taktılar da.
Düz gitmen lazım. Dur bekle ki şu araba.
Aa ha ha da güzel ha, bak şu ha ha ne abi? Tatlıcı mı o?
Dur da adamlar.
Dur adam geçsin oğlum, bir dur ya.
Hadi inelim biz. Burada inmemiz lazım.
Hadi gelin abi.
Atla atla.
Şu arkada araba varsa söylesene arabayı alsınlar.
Abi ekipten misiniz siz? Arabayı size zahmet olmazsa alabilir misiniz abi? Hadi gel. <coughs>
Allah. Abi şöyle.
Ha.
Tamamdır. Anahtar mantar her şey üstünde.
Gel abi. Gel muhabbet edelim, yiyelim gel.
Pardon abi.
Lay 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 lay.
Çıktık sokaklara. Yalnız bot şu şeye bakmamız lazım bizim. Gideceğimiz yerin konumuna yemek yedikten sonra. Orası, o Nişantaşı yazdık geldik öyle. Aynen. İbo sen telefonu versene, ben Berkay'dan Can'ın numarasını isteyeyim, atsın bize.
Tamam yemek yerken yaparız ya biraz. Ha. Abi protein tozuna niye bakıyoruz biz?
Şuradan bir iki tane şey alayım da ben.
Gel abi gel.
Gel alalım gel.
Diş macunu.
<laughs> Ha?
Girelim mi?
Gir oğlum, ne sanki ne
Girelim mi?
Merhabalar, kolay gelsin.
olacak? Merhabalar. Evet abi.
Berkay çosgun diyor.
Evet hanımefendi, canlı yayındayız ona göre. Abi konuşuyor.
Merhabalar.
Merhaba. Hanımefendi.
Ne kadar güzel bir eczane burası ya.
Evet, o içeride
Evet,
Mutlu oldum lan içeri girdim.
çok çok güzel kokuyor içerisinde.
şaşırdım biliyor musun? Ne kadar sağlıksız insanlar geldi ama sizin için geldiler buraya.
<laughs>
Düzeltin diye.
Ben de alışveriş yapacağım gelmişken. Ne, abla ne alayım ben?
Abi
Neyiniz var?
Hiçbir şeyim yok. Abi, vitamin gibi bir şey alayım hani.
Bağışıklığınızı güçlendirici bir enerji veren multivitamin verelim isterseniz.
şey alalım mı ya?
Olur.
Uma mıydı, kuma mıydı abla böyle umka.
Umka. Umka damla.
Aynen.
Ne o?
Bağışıklığınızı güçlendirmek için.
Suyun içine atarız. Abla biz onu. Alo Berkay.
Bağışıklık neresi oluyor abi?
Ebo'nun numarasını acilen Can'ın numarasını atsana style için.
Hasta olmamanız.
Hasta olmaması, direnmen için.
Tamam. Alabilir miyim bir tane?
Tamam hadi peki.
Direnmen için.
Ama şöyle bir şey, bunu kullanabilecek misiniz? Günde 3 defa 30 damla.
<laughs> Nereme damlatacağım?
Veya şimdi şöyle söyleyeyim, bir bardak suyun içerisine her gün günde 3 defa 30'ar damla.
<laughs>